Şimdi Çek Cumhuriyeti hücumu, blok sayısı. Çek Cumhuriyeti'nin etkili servislerine Finlandiya takımı nasıl bir çözüm bulacak? Şampiyon Sev Beach Volley Nations Club tebrikleri kabul ediyor ve Bruno da onların gösterdikleri çabadan dolayı
Balıkesir'imiz sadece futbolun, sadece güreşin değil, tüm sporların merkezi. Bugün de Burhaniye'mizde Sev Olimpiyat elemesini voleybol için hayata geçirdik ve burada finali gerçekleştirdik. Burada finale çıkanlar olimpiyatlara gidiyorlar. Bu tür sporları ve diğer tüm sporları Balıkesir'imizde hayata geçireceğiz. Hep söyledim, tekrar söylüyorum. Balıkesir Türkiye'nin parlayan yıldızı olacak. Ben herkesi spor yapmaya ve güzel Balıkesir'imizi gezip görmeye davet ediyorum.
kendilerine kupayı takdim edecek. Alkışlarla kalkıyor havaya. Ören plajında şampiyonluk kupası. Şimdi birlikte fotoğraf çektiriyorlar. Alkışlar eşliğinde.
Tamam mıyız gençler?